Aa yok, ben kazanabilirim.
Daha dur ya, öyle bir şey yok.
<laughs> 5, 4, 2.
Az önce sen kaç saniye sürdü ya seninki az önce. Şu anda.
Hakem oyunu bilmiyor.
Hakem oyunu bilmiyor.
Yorum yapıyor.
Doğru.
O zaman niye yine?
Niye o zaman kim var?
Engin abiye geçti.
Ben de. Major winner. Ay Niko ya.
Yanlış.
Niko kazanmadı, doğru.
Yanlış. Ve başlıyorum o zaman.
Let's go.
FaZe ve G2 diyorum. Fox.
Doğru mu? Hocam, hakem. Wicadia yanında hakem ondan. O zaman ben de burayı seçiyorum. G2'de Major'da 2018'de oynayan Fransız takımlardı. %100. %100 Shox vardır.
Doğru.
Hem FaZe hem MOUZ. Karrigan diyorum.
Doğru mu hocam?
Doğru.
İsviçre'de ve FaZe
5 saniyem var.
Pronax.
Bilemem.
Doğru.
Tamam. Sen bizi engelledin. 2018 MOUZ diyorum. Oscar diyorum. Doğru mudur?
Doğru.
Oscar'la seni kapatıyorum Jer.
Oğlum mecbur ben de MOUZ oyuncu Nick.
Ne?
Senin şu an en aşağıdan seçmen lazım. Oo yapalım.
Hayır burada, yoksa ben öldüm.
Ben bitiriyorum yoksa istediği yere koyabilir şu anda.
Hakem oyunu bilmiyor.
Doğru.
Hakem oyunu bilmiyor.
Yorum yapıyor.
Şu an kim abi?
Ben burada Niko diyorum. Major winner. Ay Niko ya.
Yanlış.
Niko kazanmadı, doğru.
Yanlış.
Ayağını nasıl failedim lan? 5, 4,
4, 3,
Dur ya, öyle bir şey yok. Az önce sen kaç saniye sürdü ya seninki az önce.
2. Tamam, 9, 8, 7, 6, 5, 6,
Kim kazandı oğlum Majör'ü MOUZ'da?
2, 1, 0.
2, 1. Hocam.
Süre bitti.
Sani var mı?
Süre bitti. Yok.
Sen niye Major kazanmadı ya?
Tekrar Engin abiye geçti.
Kazanmadın. Kim var?
Ben de 10 saniye.
Söyleyemem. Hala devam ediyor.
Devam ediyor o zaman burası.
10, 8.
O yok.
Karrigan.
Doğru.
Ha?
Onda.
Senin şurayı bozmak için mecbur. Zaten ben de kazanamıyorum.
Beraber bitti yani şu an.
Sen kazanabiliyorsun.
Çaprazdan kazanabiliyorum. O zaman şöyle yapıyorum. İsveç Majör 2018 JW diyorum. Vardır.
Doğru.
Doğru. G2 Major winner lan. Kenny Bitmiştir.
Doğru.
Aa yok, ben kazanabilirim sen yanlış yaparsan.
Daha kazanamıyorsun yanlış yaparsam.
Major winner İsviçre.
Major Winner İsviçre. Yok, niye yapayım?
9, 8, 7, 6, 5, 4.
JW. Majör şampiyon. Pronax var. JW var.
Bir tane söylemen gerekiyor.
Tamam, ikisi de var oğlum.
Birini seç.
Lan ne fark ediyor? İkisi de var. Tamam, Pronax bro.
Birini seç. Doğru.
O zaman niye yine?
Niye o zaman uzatıyorsun? İkisi de var.
Niye umut veriyorsun?
<laughs> Tamam.
<laughs>
Ne oldu şimdi?
Kapıştık ama berabere bitti.
Beraber dostum.
Güzel güzel yarışmaydı. Evet. Berabere kaldık. Dostluk kazandı. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini diliyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Lütfen. Evet, çok önemli.